Bitirdin mi sazı?
Ha?
Ha, bu kısım bitti lan. Hiç hata yaptın mı yoksa hepsi güzel oldu mu?
Yok, yok, yok.
Tamam, artık şey yap. Mesela şimdi bunların da ortalarını vur.
Sonra da vurmayak mı? Bence sonra da vurak.
Öyle mi?
Ha, şimdi bu saclar bitirek.
Tamam.
Az kaldı.
O zaman saj verim öyle mi?
Yok ha.
Bitmedi mi o?
Değil. Sen bu ortadan vurmurdun mu? Bence buradan da bir baş bura. Bura uzun kalır yani.
Şimdi bak bu kısım durur da. Bak bu kısım ortası vurulmuyor. Mesela bundan bu ikisinin arasına bak buraya bir tane vursan ikisinin arasına denk getir.
Nasıl?
Oraya değil. Dur dur. Tam buraya vur. 5-10 da buradadır. Hah.
Hı hı.
Çok güzel.
Yüzüm şişmiş. Bak. Böyle olur.
Hani sen usta olamadın daha kardeşim. Özünü usta zannetme. Elə iki çivi çakmakla usta olunsaydı. Oradan değil, ora deredir. Tepeden çak. Ha.
Yok.
Ya onlara bir şey yapsana. Düğün atsana.
Aha.
Ha, daha iş kolaylaştı.
Güneşe bakanda bir şey olmuyor. Buraya bakalım güneş
İyi, ben de aynıyım. Ben de elə oldum. O yüzden aşağı indim. Bu işler bize göre değil. Biz amatörce bu işi yap. Oradan değil.
Aha.
Ha.
Boşa gitti lan.
Dua et ya. Ben buradan boşa gider mi?
Dik vur, yan kıypaça vurma, eğri vurma.
Öyle yapacağım ki.
Tepeden aşağı vur.
Hepsinde bir hata yapmıyorum. Aha.
Tahtalara bak.
Sen çek sıfır.